Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün IŞİD lideri Amerika tarafından öldürüldü Suriye sınırında. Esasında Suriye sınırında demek yanlış olur. Türkiye sınırında öldürüldü diyebiliriz. İlginç bir şekilde IŞİD liderleri bu ikinci oluyor. Erdoğan'a yakın oturuyorlar. Bunu biraz sonra anlatacağım. Tahminlerimi, nedenlerini. Şimdi kim bu IŞİD lideri? Abu İbrahim Al-Haşimi Al-Kurayşi. Amerika'nın söylediğine göre öldürüleceğini anlayınca kendi pimini çekiyor ve intihar gibi bir şey. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çok da önemli değil ama esasında bir anlamda önemli. Çünkü bu intiharın pimini çekerken çocukları ve üç eşi de beraberinde ölüyor. Yani bu fanatiklik ötesi bir şey. İnsanın eşlerini, zaten eşleri garip bir şey bana göre ama ve çocuklarını da beraberinde yok etmesi, hele çocuklarını yok etmesi, onları bir savaşın içinde devamlı yanında taşıması, bu akıl almaz bir şey. Bu fanatikliğin ötesinde bir şey gibi geliyor bana. Şimdi daha öncekine bakalım. Bağdadi öldürülmüştü. Bağdadi'nin ölümü de buna benzer bir şekilde oldu ve Türkiye sınırına çok yakın bir yerde oldu ikisi de. Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bu haritaları da sanıyorum oğlum koyacak. Kureyşi'nin öldürüldüğü yer Atimah. Atimah, Türkiye Zeytin Dalı sınır kapısına 15 kilometre 600 metre uzaklığında arabayla o yollarda 34 dakikada gidilen bir mesafede. Peki şeye bakalım, diğer önceki ölüme bakalım, Bağdadi'nin ölümüne bakalım. Bağdadi de Cilve Gözü Barış'a 16 kilometre uzaklıkta, ulaşımı da 28 dakika. Şimdi bunları söylüyorum, daha yakın olduğu yerler var ama ben sınır kapılarını baz olarak aldım. Yani en kolay bu şekilde olur diye düşündüm. Neden bunlar bu kadar Türkiye sınırına, Erdoğan'a dediğim Türkiye sınırına tabii yakınlar acaba IŞİD liderleri? Bunun çeşitli nedenleri olabilir. Bir, Türkiye'nin koruması altında olurlar. Türkiye'nin koruması altında derken sadece silahlı kuvvetleri, Hulusi Akar yönetimindeki silahlı kuvvetleri, çünkü Genelkurmay Başkanı bana göre yok artık. Hulusi Akar o ilginç elbisesiyle komuta ediyor. Onun kontrolündedir. Onun güvenliği altındadır. İkincisi diyorum çünkü Türkiye IŞİD'den de mücadele ettiğini, bizim gibi mücadele eden yok diye açıklamalar yapıyor. İnandı, sadece kendi inanıyor. İkincisi Sadat'ın kontrolünde. Sadat Türkiye'den giriş çıkışları yakın bir yerde konuşlanmalarını istemiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Sadat'ın bunlarla çok içli dışlı olduğunu artık dünya alem biliyor. Bir tek sözüm ona Erdoğan ve yalakaları, Türk gazeteciler var ya, onlar bilmiyor. Onun dışında herkes bunu açık açık, açık biliyor. Zaten şimdi bu getirilen Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili olan kişi silahları nasıl sattığını anlattığı zaman bir takım şeyler ortaya çıkacak. Tabii bu silahları nasıl sattığını anlatırken büyük bir olasılıkla Erdoğan'ı işin içinden çıkartacak. Temizleme operasyonu dediğimiz ya da Erdoğan'ın dediği temizlik operasyonu böyle bir şey olacak. Erdoğan bir canavar tarafından temizle çıkartılacak. İkinci neden güvenliği almanın dışında silah sevkiyatı işte kolay olsun diye olabilir. İşte MİT tırları dediğimiz gibi MİT'in işin içinde olmadı ama Sadat tarafından zamanında hem Sedat Peker'in hem Serkan Kurtuluş'un hem de bu yakalanan son kişinin Nuri Bozkır'ın verdikleri silahlar yakın mesafe olsun. Bizi çok uğraştırmayın. Çok benzin yakmayalım. Erdoğan devamlı benzine, mazota, gazoline zam yapıyor demiş olabilirler. Erdoğan ya da Erdoğan'ın zam yapacağını biliyor olabilirler. Biz yani karı da benzine vermeyelim Erdoğan'a. Zaten buradan pay veriyoruz. Bir de mazottan pay vermeyelim demiş olabilirler. Gerçi oraya çok gidip geldikleri için mazotu, benzini Suriye'den çok ucuza alıyor olabilirler. Ben Süleymaniye'ye giderken sınırda ilginç bir şekilde tankerler demeyeyim, kamyonlar, kamyonetler, minibüsler, akıl almaz bir kuyruk vardı. Erdoğan'ın mantığına göre ne çok mal satıyoruz biz bunlara diye övünmemiz gerekiyordu ama bunlar oraya arkalarına depo yaptırmışlar. Bütün minibüslerin, kamyonetlerin, kamyonların hepsine depo yaptırmışlar. Ucuz mazot ve benzin alıp dönüyorlardı. Kimse orada sorgulanmıyordu. Pasaportu gösteren geçiyordu. Ben de takıldı polis. İlginç bir şekilde Irak polisi bende takıldı. Çünkü ben bir saf dillik yapıp gazeteci olup daha kolay geçeceğimi zannettim. Otobüsteydik. Bütün otobüsler benim yüzümden bütün otobüs durdu. Çünkü gazeteciyim deyince ne mana gidiyorsun kardeşim dediler. Bir mola vermek zorunda kaldık. O yüzden ilginç bir dönem oldu orada. Mazotlarımızı Erdoğan zamanında biz esasında Suriye'den kamyonetlerle getiriyorduk. Bu çok rahat bir şekilde ve kimse sorgulanmıyordu. Biz 2,5 saat bekledik. Benden dolayı bütün otobüs. Ama herhalde alışıklar böyle şeylere.
Otobüsün hiçbir diğer müşterileri bana ne kızdılar ne sövdüler ne bir şey söylediler yani. Öyle rahat rahat gittik. Belki de ne olduğunu bilmiyorlardı. Evet, silah satışının yakın mesafeye olması için bu kadar şey olabilirler. Bir daha söylüyorum, haritaları bir daha koysun. Birisi 16 kilometre, birisi 15 kilometre mesafede Türkiye'ye. Evet, biz IŞİD'le böyle mücadele ediyoruz. Erdoğan şimdi Ukrayna'da ziyarette. Ukrayna'yı da ayrıca konuşacağım. Niye gittiğini, hiç öyle Rusya, Ukrayna savaşı falan filan değil. Onu ayrıca anlatacağım. Kısa bir video olacak. Evet, şimdi bakalım 3. IŞİD lideri nereye taşınacak? Erdoğan ona başka bir yer gösterecek mi? Birisi 15, birisi 16. Ya 14'e geri mi çekecek? Türkiye'ye daha yakın olduğu için Amerika belki bombalamaz diyecek. Hemen sınır kapısını geçer geçmez mi IŞİD orada olacak, onu bilemiyorum. Ama dediğim gibi IŞİD liderleri 2019 ve 2022'de 2,5 yıl arayla öldürülen iki IŞİD lideri Türkiye'ye ve Erdoğan'a 15 kilometre uzakta ortalama. Bu sizin dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum ama benim oldukça dikkatimi çekiyor. IŞİD'e karşı mücadele veren, Türkiye'ye elektrik getiren Erdoğan olarak bana çok ilginç geldi. Hem elektrik getireceksin, bu kadar modern olacaksın, hem de işte ne bileyim bu kadar ilkel gruplarla beraber çalışıp onları koruyup kollayıp onlara silah satacaksın. İşte o zaman bu elektriği niye getirdin kardeşim derler adam. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere. Bu arada gözüm iyileşiyor, sulanma azaldı. Farkındaysanız bu programda hiç gözümü silmedim. Bir de müjdeli bir haber, basın kartım geldi. Erdoğan çok kızacak buna ama basın kartı, oğlum diyor ki alnına yapıştır öyle program yap diyor. Peki dedim ben de. Kıramam oğlumu, kızlarımı kıramam. Evet. Basın kartım da sonunda geldi. Esasında sonunda geldi derken ben niye şimdiye kadar daha önceden başvurmadım? Kendime hayret ediyorum, kendime kızıyorum. Evet. Bir dahaki programa görüşmek üzere.